Abi ne? Hoş! O ne ya?
Yiyor, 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 beni yiyor, beni yiyor, beni yedi, beni yedi, beni yedi, beni yedi, beni yedi.
İğrenç! O ne öyle?
Al, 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 al.
Beter o. Aa, geliyor bir şey mi geliyor? Ne oluyor?
Ebeleyi al, ebeleyi al.
Ne oluyor şu an? Bir dakika arkadaş.
Nerede? Gözüm karardı.
Arkadaşlar.
Üst katı bitirmeden niye aşağı indik ki?
Abi Davut yıldızını buldum.
Ne bileyim Mehmet tutturdu.
Tamam haca bakacağım.
Ananı arvadını.
Ebele inin dedi.
Ne oluyor?
Ebele sen niye indirdin bizi şimdi?
Gir. Hı, giriyorum. Ay titreme geldi.
Haç bulmamız lazım şimdi. Burayı araştır.
Allahu Ekber!
Geldi geldi.
No!
Ay.
Nerede, nerede?
<laughs> Ay bir şey oldu.
Oğlum.
Abla ne oldu?
Ay. Elik şey çarptı.
Altıma işerim ha.
Şimşek çarptı.
Aa yap.
<laughs> Allah Allah.
İş.
Ay. Artık git.
Lan siz gideceksiniz.
Harun bir gitsene ya.
Taş kağıt makas hadi.
Ben niye gideceğim?
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Harun ama sen tam.
Tamam hadi taş kağıt makas yapalım.
Makas. Taş.
Aa!
Yine geldi, yine geldi, yine geldi.
Abi bana geliyor zaten. Tam yürüyün ya. Yürür müsünüz?
Lan bana geliyor.
Aa! Bu ne ya? Yürü geliyor arkadaşlar.
Geliyor lan ben görmedim.
Nereden geliyor lan, nereden?
Gel.
Lütfen beni de alın, beni de alın.
Allah belanızı vermesin.
Neredesin?
Ya gel kimse yok gel gel.
Bilmiyorum nereden geliyor. Hepinizden de bıktım.
Ya gel bir şey yok.
Ya göreve odaklansana hele.
<laughs>
Ya ne?
Oy, ne oluyor?
Aptal karı.
Ya gölgelerinizi çekin şuradan bir gölgelerinizi çekin.
Ne oldu ya?
Ya çok
İyi misin?
Gölgelerinizden.
çok iyiyim ha. Hiçbir, hiçbir sıkıntı yok. Böyle mi geliyor bu?
Tamam oğlum ne bağırıyorsun?
Vallahi işeyeceğim ha.
İnsan gibi söylesene.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Aa, geliyor.
Bakın bu
Yine bana geldi. Bu hep bana mı gelecek?
bir şey diyeceğim. Bu odayı unutmasanıza.
Bana hep bana geldi bugüne kadar.
Bir bak bakar mısınız bana?
Tamam beni daha yeni yakaladığına göre.
Bak burada.
Kanka
Ay!
Bir saniye Pierre abi
Allah senin
ben hep var.
bir kaldı.
inşallah bin belanı verir.
Bir şey diyeceğim, ben tekim, neredesiniz?
Ne cezası ya?
Bak yemin. Ne?
Tamam lan korkmayın oğlum.
Hocam ben, ben gitmem.
Şş, hadi gel gel.
Oğlum sesi duymuyor mu ebele? Bu ebele yine sesi kapalı mı oynuyor?
Lan açık lan ses de aynı altıma sıçtım gel şuraya.
Ya bırak hadi be.
Aldı.
Lan ebeleyi aldı götürdü ya.
Lan birini götürdü.
<laughs> Abi Mehmet gittiyse ben devam etmem ikiniz de söyleyeyim de onu.
Kaldır ablam beni, kaldır ablam, anla tuttun aldın
Aa!
Ne arvadını.
hepsini ablam.
Allah senin belanı versin inşallah.